Hudutsuz Sevda yeni sezonda neler olacak? Öncelikle Halil İbrahim ölmesin diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Hudutsuz Sevda dizisi sezon finalini izledik. Halil İbrahim vuruldu. Fakat içiniz rahat olsun. Halil İbrahim'e hiçbir şey olmayacak. Halil İbrahim çok güçlü şekilde dönecek ve yeni sezonda intikamını çok ağır şekilde alacak. Zeynep ise Halil İbrahim'i kaybetme korkusu yaşayınca eski haline geri döndü ve ondan af diledi. Zeynep de yeni sezonda değişecek. Artık eski şımarık Zeynep izlemeyeceğiz. Çok güçlü bir kadın olarak Halil İbrahim'in yanında olacak. Fakat kıskançlık sahneleri dizimize yeni sezonda da damga vuracak. Çünkü Didem de Halil İbrahim'den vazgeçmeyecek. Halil İbrahim ise Zeynep'i kıskandırmak için bazen Didem'i kullanacak. Fakat ona asla aşık olmayacak. Zeynep artık çocuksu ve şımarık tavırlarından vazgeçecek. Hatta bizleri yeni sezonda müthiş bir sürpriz beklemekte. Bir mucize olacak ve Zeynep hamile kalacak. Zeynep hamile olduğunu açıklayacak ve bu sahneler dizimize damga vuracak. Halil İbrahim'i baba olma heyecanı saracak. Fakat Didem ne olursa olsun Halil İbrahim'den vazgeçmeyecek. Hatta Didem, Zeynep'e zarar vermek için onun düşmanlarıyla işbirliği yapacak. Halil İbrahim ise bunu daha sonra öğrenecek. Zeynep'in hamilelik süreci çok tehlikeli olacak. Anlayacağınız çok büyük sürprizler bizleri beklemekte diyebiliriz. Hudutsuz Sevda dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni analiz videomuz kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.